Yani on iki günlük bir kampa gittik. Güzel, verimli bir kamp oldu bizim adımıza. Ee, hazırlık maçları da oynadık. İki tane birisi Kütahya ile oynadık. Onu galip geldik. Diğerini e, yani kadroda sıkıntı vardı. Sakatlıklar falan vardı. Hoca riske etmedi. Ondan dolayı hani oynayan takımı tekrar oynadı. Biraz yük bindi. Ondan dolayı e, Ordu takımına kaybettik. Ama önemli olan tabii orada hani skordan ziyade e, hani fiziksel anlamda belli bir kıvama gelmekti. Onu da yakaladığımızı düşünüyorum. Güzel, verimli geçti yani. E, yeni gelen arkadaşlar da katılmıştı zaten. E, yani güzel bir kamp ortamıydı. Güzel bir geri dönüş olacak inşallah. Yani giden arkadaşlarımız da yani sağ olsun, ayaklarına sağlık. Onlar da katkı sağladılar yani. E, işte bu profesyonellikte bunlar var. İşte birileri gidiyor, birileri geliyor. E, gelen arkadaşlar da hani bu ligin iyi tanınmış oyuncuları, bilinen oyuncuları. E, biraz önce işte röportajda Mehmet Atik'le konuştunuz. Geçen sene Diyarbakır'ın önemli oyuncularındandı. Şampiyonluk yaşadı mesela. Yani gelen oyuncular da hani bildiğimiz, hani buranın da bildiği oyuncular. Yani e, dediğim gibi Yeşilyurt takımının zaten güzel bir iki üç sene, iki senedir özellikle son iki senedir güzel bir ivmesi var kulüp olarak, yapı olarak. Yani bunu da bilen oyuncular almak işte buraya gelmesi daha rahat, daha kolay oluyor zaten. Evet, Düzce ile evet aynı yerde kamptaydık, aynı otelde kamptaydık. Yani e, tabii ki ligin lideri şu anda ama e, şöyle bir şey var. Biz hani bu iş inandığın zaman, hani kendine güvendiğin zaman, daha çok istediğin zaman e, karşıdaki isimlerin işte puanın hiçbir hani önemi olmuyor. E, nitekim de bunu ligin ilk yarısında İskenderun maçında göstermiştik. E, bütçe olarak, e, kadro kalitesi olarak, kadro kapasitesi olarak bizden e, çok çok üstelerdi ama e, maç sonucuna bakılırsa biz yenmiştik. Çünkü o gün daha çok istemiştik. Düzce maçı da zorluk derecesi yüksek bir maç. İnşallah e, yani tüm Malatya futbol severlerini de bekliyoruz, desteklerini de bekliyoruz, tribüne de bekliyoruz. Hani gelenlere e, güzel bir maç, güzel bir takım izlettireceğiz Allah'ın izniyle.